Gökyüzünde yıldızlar parlıyordu ve ayın ışığıyla aydınlanmış bir geceydi. Küçük bir kasabanın sakinleri sessizce camiye doğru yürüyorlardı. Ramazan'ın mübarek atmosferi kasabayı sarmıştı ve herkes bu kutsal ayın getirdiği manevi huzuru hissediyordu. Camiye vardıklarında insanlar sıcak bir karşılama ile karşılandılar. İmam Hüseyin bugünün hikayesini paylaşmak için cemaate hitap ediyordu. Sevgili kardeşlerim, dedi yumuşak bir sesle. Ramazan ayı bizlere bir fırsat sunuyor. Bu ay bedenimizi ve ruhumuzu arındırmak için bir vesiledir. Oruç tutarak Allah'a yaklaşır, manevi güçleniriz. Cemaat, İmam Hüseyin'in sözlerini dinlerken içlerinde bir huzur dalgası yayıldı. Oruç tutmanın sadece açlıkla değil, aynı zamanda sabır ve maneviyatla ilgili olduğunu anladılar. Ramazan'ın ilk gününde cemaat bir araya gelerek oruçlarını açtılar. İftar sofrası bereketin simgesi haline gelmişti. Herkes bir araya gelip dualarını ettikten sonra Kur'an'ı açarak Fatiha suresini okudular. Surenin her bir ayeti onların kalplerinde bir anlam ve derinlik uyandırdı. Günler geçtikçe cemaat Ramazan'ın kutsallığına ve orucun sağladığı manevi ve fiziksel faydalara daha fazla şahit oldu. Kur'an'ın ayetleri her gün oruçlarını açarken onlara güç ve ilham veriyordu. Ramazan'ın son gününde cemaat bir araya gelerek son iftarlarını açtılar. Dualarla, şükürle ve birlikte okudukları surelerle Ramazan'ı uğurladılar. Bu ay boyunca yaşadıkları deneyimler onların kalplerinde bir dönüşüm yaratmıştı. Ve o gün cemaat için Ramazan sadece bir ay boyunca oruç tutmanın ötesinde aynı zamanda manevi bir yolculuğun başlangıcı olmuştu.